Mehek, beni her seferinde şaşırtıyorsun.
Kusura bakmayın ama neden girmeden önce kapıyı çalmadınız?
Mehek biraz patavatsız olmadı mı?
Ama birden içeri girdi değil mi?
Aa, her neyse, tanıştırayım Mehek. Aa, iyi bir arkadaşım.
İyi bir arkadaş mı? Sadece iyi bir arkadaş mıyım? Hiç de değil. Biz yakın arkadaşız. Tabii ne dediğimi anladıysan. Bir daha iyi arkadaş dersen seninle konuşmam.
Aa, Mehek, aa, bu Molly. O da bir doktor.
Aa, doktor ha? Merhaba Doktor Molly. Ben Mehek.
<clears throat> Merhaba.
Nihayet seninle tanışmış olduk. Hakkında gerçekten çok şey duydum. Tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum. Ben özür dilerim. Lütfen siz devam edin. Kapıyı çalmadan girdiğim için özür dilerim. Affedersiniz.
Hayır, hiç sorun değil.
Kunal'ın hayatında zaten biri varmış. İşan?
Evet. Benim adım İşan. Peki küçük hanım, yolculuk nereye? Sevgilin seni almaya geldi. Ne oldu Molly? Yüzün neden bu kadar soğuk? Herhalde bu defa beni seni özlediğimden daha çok özledin.
İşan, ben sadece eve gitmek istiyorum. Tanrı'ya şükür buradasın. Lütfen beni eve götür.
Hayatım, evini çok mu özledin?
Sadece eve gitmek istiyorum lütfen.
Peki, gidelim.
Demek sorun bu. Sen bu yüzden bir anda beni aradın. Nedeni ortada. Seni çok sevdiğinin farkındasın değil mi?
Şey, kahve mi içsek Mehek? Kahve içersin.
Aman tanrım Kunal, lütfen. Konuyu değiştirmeye çalışma, bundan nefret ederim. Sana karşı hala hisleri olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet. İşte bu yüzden senin gibi bir arkadaşa ihtiyacım var.
Ama sorun ne anlamıyorum. Seni seviyorsa neden onun için çabalamıyorsun? Üstüne, üstüne gitsene.
Farkında değilsin herhalde, yapamam. Yani şimdi Molly'nin duygularıyla mı oynayayım? Onun sevgisini hiç hak etmiyorum. Biliyorsun geçmişte ona çok acı verdiğim zamanlar oldu. Şimdi nasıl olur da onun Molly'nin sevgisini filan hak etmiyorum. İşan'ın onu çok sevdiğini biliyorsun. Ona deliler gibi tutulmuş. Onun için her şeyi yapabilir.
O da senin için her şeyi yapabilir.
Bak Mehek, senin yardımına ihtiyacım var. Bana bırakacak olursan kendime o kadar güvenmiyorum. Sonunda Molly'nin yine incinmesini istemiyorum. Yanlış umutlarla hayatına geri döneceğime dair bana bel bağlamasını istemiyorum. Çünkü ona acıdan başka bir şey veremeyeceğimi çok iyi biliyorum. Meg, benim ondan tek istediğim hayatına devam etmesi. İşan şu an onu çok seviyor, onunla evlenmeli. Öyle ya da böyle yola devam etmeli. Geçmişte takılıp kalırsa geleceğini göremeyecek hale gelecek. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var Mehek. Ama ne olursa olsun ben Molly'nin mutlu olmasını istiyorum. Lütfen bana yardım et.
Merak etme. Her zaman seninle olacağım. Ve biliyor musun? Sen çok iyisin. Her neyse. Neden bu kadar ciddileşiyoruz? Bugün senin doğum günün. Bugün sadece kutlamalar olacak. Artık ciddi konuları konuşmak yok. Hadi o zaman, parayı görmeyeli uzun zaman oldu.
Dediğin gibi parayı görmeyeli kaç ay oldu. Seni gördüğüne çok sevinecek.
Değil mi?
Hemen şimdi gitmek ister misin?
Evet, gidelim mi?
Gidelim.
Vay canına.
Baban kızarmış ekmek ve puding yemeyi çok sevdiğini söylüyor.
Evet babaanne, o kadar çok seviyorum ki ama dört tane pudingli kızarmış ekmek yiyemem.
Bak şimdi bu yemeği çabucak yiyorsun. Ondan sonra babanı arayacağız. Ve sonra da onun doğum gününü kutlayacağız. Ne dersin hayatım? Tamam mı?
Ama bugün babamın doğum günü olduğunu nereden biliyorsun?
Bak şimdi. Hemen babanı arıyorum, tamam mı? Ve hoparlörü de açacağım. Biz de hep birlikte babanın doğum gününü kutlayıp ona güzel bir sürpriz yapacağız, tamam mı?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Hiç merak etme tatlım. Yemeğimizi yedikten sonra bir daha deneriz, olur mu? Ne dersin?
Mişti'yi neden göremedim? O neden gelmedi çocuklar?
En son odasındaydı. Birazdan gelir.
Mişti'nin kendini aşıp bu duruma olgun bir tavırla karşılık vermesine gerçekten çok sevindim doğrusu.
Evet hayatım. Tanrı'ya şükürler olsun.
Nine!
Gel buraya.
Vay canına, puding!
Hmm.
Kalksana oradan. O benim sandalyem. Kalk diyorum. Sana kalk dedim, çabuk.
Pari? Gel yanıma otur. Zaten kuru üzüm sevmiyorsun. Ama bak bakalım pudingin içinde olunca seviyor musun, sevmiyor musun? Bana söyle, tamam mı? Hadi bir dene.
O benim babamın sandalyesi. Oraya da oturma.
Mişti? İyi ama baban şu anda burada değil ki.
Ama o babamın sandalyesinde oturuyor. Orada sadece babam oturabilir.
Pari, sen hiç merak etme. Ben senin nereye oturacağını buldum. Tamam mı? Hadi gel bakalım benim sandalyeme otur. Oldu mu? İşte bu kadar.
Pramila teyze, puding getirir misin?
Sadece puding mi yoksa kızarmış ekmek de mi?
İkisini de.
İkisi bir arada olsun ha? Pari, sana da yedireyim mi?
Vay canına, çok güzel.
Başka bir isteğin var mı? Normalde keyfimiz yerindeydi. Burada gördüğün her şey benim. Büyük annem, ninem, bir de annem ve babam. Onlara yaklaşma sakın, tamam mı?
Mişti, böyle konuşamaz.
Ama terbiyesizlik yapıyorsun.
Mişti?
Ne oldu İşan? Neden durduk burada?
Bunu bana sen söyle Molly. Yol boyu neden bu kadar sessiz kaldın? İyi misin? Bir sorun mu var?
Hı hı.
Yoksa Kunal kampta kaldı diyeyim. Yine aranızda bilmediğim bir sorun mu yaşandı?
Hayır hayır, hiç de öyle değil. Sadece biraz yorgunum, o kadar. Kunal'ı kampta ilk gördüğümde çok endişelenmiştim İşan. Ama Kunal iyi bir doktor ve hastalara iyi bakıyor. Üstelik onlara mesai saatleri dışında da psikolojik destek verdi. Afet zamanlarında çalışmak hiç kolay olmuyor İşan. Yani hepsi bu kadar. Galiba yorgunluktan.
Tanrı'ya şükür. İkinizin yine bir sorun yaşadığınızı düşündüm. Bu yüzden üzgünsün sandım.
Kunal'la aramızda hiçbir şey kalmadı. Ne öfke, ne aşk, ne söyleyecek ne duyacak hiçbir şey. Böylesi daha iyi. Artık hayatımı huzur içinde yaşamak istiyorum.
Ne oldu? Hanımefendi, şu anda Mumbai sınırına yaklaştık. Diyorum ki artık karnım zil çalmaya başladı. Bir şeyler yesek mi? Şurada bir restoran var.
Umarım gerçekten açsındır İşan. Yani oradaki yemekleri denemek istiyorsan karışmayacağım.
Ah sevgilim, aşkımın düşmanı. İyi tahmin, hakkını vermeliyim. Bir de azıcık açım.
İşan, acıktıysan hemen gidelim. Bakalım şefin menüsünde ne varmış.
Hadi.
Mole alarmı, mole alarmı bize doğru geliyor, tamam mı? Evet.
Yandı.
Merhaba Kunal.
İşan?
Nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
İyiyiz. Ne tesadüf değil mi? Yemeği birlikte yiyelim mi?
Tabii ki, lütfen oturun, sormanıza hiç gerek yok.
Bu arada ben İşhan.
Aa, merhaba, ben Mehek.
Otelcilikle uğraşıyorum. Bir de Molly'nin hayat arkadaşıyım.
Oo. Aa, ben de Kunal'ın arkadaşıyım.
Çok yakın arkadaş.
Doğru. Oturalım mı?
Oturalım mı? Nerede yaşıyorsunuz?
Aa, ben aslında Londra'da yaşıyorum ama buraya Kunal'ın doğum gününü kutlamaya geldim.
Kunal'ın doğum günü ne zaman?
Bugün. Merak etme Kunal, doğum gününü evde doyasıya kutlayacağız. Söz veriyorum.
Tabii.
Mutlu yıllar Kunal.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Kunal.
Teşekkür ederim.
Hadi yemek siparişi verelim.
Evet.
Bir bakalım.
Molly?
Hı.
Ne yemek istiyorsun?
Çorba. Acı ve baharat.
Bak tatlım, senin için sıcak suyu açtım. Havluyu al. Çok kalma, tamam mı? Hı? Hadi bakalım.
Hayır, kapıyı açın. Kapıyı açamıyorum. Açın kapıyı. Banyoda kaldım. İçeride kilitli kaldım. Kapıyı açar mısınız? Hadi açın şu kapıyı.
Aslında ben de bir gurme sayılırım. Çocukluğumdan beri yemek yapmayı severim. Sonra bir restoran açmaya karar verdim. Bir ara restoranıma da gelmelisiniz.
Mehek de çok iddialı bir şeftir.
İşan, Kunal iyi bir şefi gözüne kestirdi mi tamamdır. Özellikle de bir kadınsa. İyi yemek yaptığını hemen anlar.
Ee, biliyor musunuz? Büyükannem her zaman bir erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer derdi. Sizce de öyle mi?
Gerçekten mi? Büyük anne ne kadar doğru söylemiş. Ama yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre aynı şey kızlar için de geçerliymiş. <laughs>
Bu arada Nandini de kesinlikle iyi bir aşçıydı. Hatırlıyorum, iyi yemek yapardı.
Bu arada Kunal şanslı bir adamsın. Güzel yemek yemeyi normalde herkes sever. Ama herkes her yemeği kolayca sindiremez.
Sana hak veriyorum. Kunal bu konuda çok iyidir. Gerçekten. Ona ne yemek yapsam sevgiyle yiyor. Değil mi?
İki kilo bezelye, bir kilo domates. Müziğin sesi çok yüksekmişti. Biraz sesini kıssanız diyorum.
Babaanne, ama ben yüksek sesle dans etmek istiyorum. Sonuçta bunu her gün yapmıyorum.
Al bunu. Nerede kaldı bu Pari? Sabahtan beri banyoda.
Lütfen bana yardım edin.
Teşekkür ederim.
Efendim, içeceğiniz soğuk mu olsun?
Bir bardak soğuk ayran alacağım. Büyük bardakta olsun, olur mu?
Ona bir şey getirmeyin. İptal ediyoruz. Teşekkür ederim.
Peki efendim.
Neden Mehek?
Biliyorsun ki onu içersen üşütüp hasta olursun. Sana bir şey olursa ne anlamı kalır? Uzatma, yemeğini ye işte.
Yani tadını çıkartamayacağım, öyle mi?
İşan, tadına bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Hmm. Peki. Nereden tanışıyorsunuz?
Ha, biz...
Aslında şöyle oldu. Nandini tanıştırdı. Çok iyi bir arkadaşım. İyi misin?
Molly? Molly?
Karısını bırakıp gitmek, karısının arkadaşıyla yaşamak Kunal'ın eski alışkanlığı. İşan, bence artık gitsek iyi olacak. Mişti merak etmeye başlamıştır. Akşam trafiğine kalmayalım.
Ee, haklısın. Ben e, hesabı isteyeyim o zaman. Bir de yemekler benden olsun.
Aman tanrım, işten arıyorlar. Affedersiniz çocuklar, açmak zorundayım.
Hiç sorun değil.
Merhaba.
Hoşça kal. Öyle mi Kunal? Yine mi? Önce en iyi arkadaşım Nandini ile, şimdi de Nandini'nin arkadaşı Mehek. Şükürler olsun ki gerçeği çok geçmeden anladım, yoksa bu defa...
Saygını bir daha asla kazanamayacağımı biliyorum. Ama belki de seni özgür bırakmanın tek yolu bu. Nihayetinde peşinden gelecek olan bütün o mutlulukları kucaklayabilirsin. Git Molly, yalnızca hayatını yaşa. Hayatın boyunca benden nefret etsen bile pişman olmayacağım. Mutluluğun benim pişmanlığımdan daha önemli.
Bak, müziğin sesini ne kadar açmışlar. Pari! Pari, duş merasimi bitmedi mi? Pari! Kapıyı kim kilitledi ki? Pari! Anahtar. Işıklar neden kapalı ki? Pari!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.